Kıymetli takipçilerim, Broker Tahsin Türün Baran Emlak Grup şu anda neredeyiz? Foça Mahallesi 440 metrekare müstakil bir arsa içerisinde bir villanın tanıtım için geldik. Şu anda salona giriş yapıyoruz. Salon, mutfak. Aşağıda burada bir yatak odası, ekstra yok. İstenirse aşağıda da yapılabilir.
Very nice.
Burası mobilyalı olarak satılıyor. Bazı birkaç parça eşyasını alacak. Burada cam balkonumuz var. Hello. Barbekü. Barbekü gördüğünüz gibi bir alanımız var. Yukarıya çıkalım. Aşağı salon, mutfak. Kapalı kış balkonu, bir balkon var. Burada bir ortak kullanım tuvalet var. Devam ediyoruz yukarıya doğru. Yukarıda bir ortak kullanım. Burası ebeveyn banyo, bir yatak odası. Gömme dolap. Burada da yani ebeveyn banyolu bir yatak odası var. İki tarafa balkona çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Burada üç tane yatak odası var. Üçü de ebeveyn yatak, ebeveyn banyoları var. Evet. Harika bir gayrimenkul. Gerçekten konum itibariyle ve fiyatıyla çok tercih edilebilecek bir ve çatıya çıkıyoruz. Burada da çatı arasında bir çalışma alanı, giyme kabini olabilir. Bir yatak odası var. Burası ebeveyn banyosu var. Toplam dört yatak odası var. Dördü de ebeveyn banyoludur. Bir tane de ekstra banyosu var. Siz de böyle bir gayrimenkul tercih etmek isterseniz lütfen Baran Emlak Grup'la iletişim kurun. Şimdiden iyi seyirler.